Uyuyor musun anne? Ben geldim vefasızım.
Kartal CHP Kadın Kolları Başkanı Sayın Refika Öztürk'ü de sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Değerli dostlarım, selam olsun New Yorklu kadın dokuma işçilerine. Selam olsun dokuma işçilerinin mücadelesini dünyada destanlaştıran Rosa Luxemburglara, Clara Zetkin'lere, Noyanlara selam olsun. Selam olsun emperyalizme karşı bağımsızlık mücadelesinde sırtında top mermisi taşıyan Nene Hatunlara, Ayşelere, Hatice'lere bin selam. Değerli dostlarım, haftaya bugün saat 2'de Hasan Ali Yücel Kültür Merkezi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları'nın 8 Mart etkinliği var. Hepiniz davetlisiniz. Büyükçe öpüyorum hepinizi. Sağ olun. Sağ olun.
Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Erken bir 8 Mart kutlaması yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum. 8 Mart kadınlar için, erkekler için, ülkemiz için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ülkemizde bir iktidar var. Bir başbakan, bir cumhurbaşkanı var. Kadın erkek eşitliğini kabul etmiyorlar. Bunu da açıkça söylüyorlar. Halbuki Büyük Atatürk bundan 90 yıl önce Cumhuriyet devrimini yaparken, hukuk devletini kurarken ve Türkiye'yi demokrasiye açarken en baş ilkelerinden birisi de bu ülkede kadın erkek eşit olacak, eşit saygı görecek demişti. Bu haklarımızı korumamız gerekir. Hiçbir iktidarın, hiçbir partinin, vatandaşlarımızın, kadınlarımızın nasıl yaşayacağına, nasıl giyineceğine, kaç çocuk yapacağına hakkı yoktur. O hak kadınlara aittir. Kadınlarımız pekala kendilerini yönetebilirler. Kendileriyle ilgili kararları özgürce verebilirler. Burada olduğu gibi bir araya gelerek kutlama yapabilirler. Erkek kadın dans edebilirler, halay çekebilirler. Türkiye buradan geri dönemez. Çağdaşlık demek, uygarlık demek, kadınların haklarına saygı demektir.
Kadınların erkeklerle aynı değerde olduğunu kabul etmek demektir. Ve kadınlara karşı şiddet uygulamamak demektir. Kadınlara karşı en son Mersin'de gördüğümüz gibi hunharca cinayetlere göz yummamak demektir. Özgecan'da olduğu gibi. O yüzden 8 Mart çok önemlidir. 8 Mart'ları unutmayalım, unutturmayalım. 8 Mart'larda bir araya gelelim, dayanışma içerisinde olalım. Çağdaş, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni hep birlikte koruyalım. Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü.
Beni.